Hemen kısaca bir başka konu başlığı söyleyeceğim. Durma, duraklama, park etme. Üç tane tanım var trafikte. Durma, duraklama, park etme. Biz trafikte en çok kullan- yanlış kullandığımız kelimelerden birisi durmadır. Aman burada durmayalım, polis ceza keser. Aman burada durmak yasaktır deriz. Halbuki trafikte durmak yasak değildir. Niye? Çünkü durma, durma bizim sürücünün istemi dışında olan bir harekettir. O yüzden bakın durma neymiş, hemen tanımına bakalım. Durma, kırmızı ışık, yetkililerin dur işareti, yol kapanması gibi her türlü trafik zorunlulukları nedeniyle aracın durdurulmasına durma denir. Zorunluluk, mecburiyet. Kırmızı ışık yandı, duracağız. Arabalar arızalandı, araba yol tıkandı. Mecburen duruşlara durma diyoruz. O yüzden yasak olamaz. Aslında bizim orada kastettiğimiz duraklamadır. Sınavda en çok bu çıkıyor. Kısa süre duruşlara duraklama diyoruz. Yolcu indirip bindirmek, yük yükleyip boşaltmak ya da herhangi bir nedenle beş dakikayı geçmemek üzere aracın durdurulmasına duraklama denir. Durma ve duraklama dışında arabanın uzun süre bırakıp giderilmesine ise park etme denir. Yani on dakika arabanın durdurulması parka girer. beş dakika arabanın durdurulması duraklamaya girer. Böyle de böylece de bir sınav sorusu var. Bu duraklama ve park etmek yasak. Her türlü duruşun yasak olan levhadır. Bu ise park etmek yasak. Diğeri ise duraklamak ve park etmek yasak levhasıydı. Bunlar sınav sorusu olmadığı için hızlı geçiyorum. Konu başlığımız araçların ışıkları ve kullanılması. Her zaman gündüz araba kullanacak değiliz. Geceleri de araba kullanacağız. Gece araba kullanmanın hem zevkli hem riskli yönleri var. İşte zevkli olması, romantik olması. Bütün ışıklarımız yanıyor, ışıl ışıl. Hafiften de müzik açmışız, dinliyoruz. Bu e, romantik sürüş karşıdan gelen bir arabanın uzağa gösteren farlarını yakmasıyla dramatik bir şekilde bitebilir. Çünkü önünüzü görmezsiniz karşıdan gelen kişi eğer uzağa gösteren lambalarınızı, lambalarını yakıyorsa. Bu yüzden sürücüler araçların ışıklarının nereden yandığını bilmesi gerekiyor. Ya ben acemiyim, ben bütün ışıklarımı yakayım diyemezsiniz. Karşıdan gelen sürücünün gözünü alırsa yüzde elli gelip size çarpacak demektir. Bir de arabamızın ışıklarının nereden yandığını da bilmemiz gerekiyor. Bazı arabalarda koldan çevriliyor, bazı arabalarına düğmesi basılıyor, bazı arabalarda mandal gibi çevriliyor. Bazı arabalara kontağı açıyorsunuz, hemen ışıklar yanıyor. Bu yüzden mutlaka kullandığınız arabayı tanımanız gerekiyor. Direksiyon hocalarımız bunu size derslerde bizim kullandığınız arabaya göre anlatacaklar ama farklı arabaya binerseniz mutlaka öğrenmeniz gerekiyor. Bir kez kolu çevirdiğimizde arabaların park lambaları yanar. Park lambaları ile bilmemiz gereken şey şu: seyahat etmek yasaktır. Çünkü ileri aydınlatan bir ışık değildir. Önde sarı sönük iki tane lamba yanar, arkaya iki tane kırmızı stop lambası yanar. Park lambasıdır. Bu aracı belirler. Seyahat edilmez. Yalnız park lambalarını yaktığımız zaman arka plakayı aydınlatan bir ampul yanar.
Bu zorunludur. Arka plaka yirmi metreden okunacak şekilde aydınlatılmış olmalıdır. Sınav sorusu. yirmi metreden okunacak şekilde aydınlatılmış olmalıdır. Şimdi ikinci kez çevirdiğimizde arabamızın yakını gösteren lambaları yanar. Kolu ittirdiğimizde arabanın uzağı gösteren farları yanar. Bir arabanın yakını gösteren lambaları yirmi beş metreyi, uzağı gösteren lambaları yüz metreyi aydınlatmalıdır. Bu da ayrıca bilgi ve sınav sorusu. Ee, o yüzden araçlarımızın bakımını yaptırırken bunlara ustalar bakarlar. Bir arabanın yakını gösteren farları nerelerde yakılır? Kısa hüzmeli farlar demiş ders notumuzda. Yani yakını gösteren lambalar şuradan başlıyorum. Geceleri araç takip ederken, bir arabayı takip ederken mutlaka yakın lambalarımı yakmalıyım. Çünkü öndeki arabanın aynasına çarparsa ışıklarım önünü göremez öndeki araba. Karşı yönden araç gelirken, karşıdan araba gelirken yakını gösteren lambalarımı yakmalıyım. İki, işte öndeki arabayı takip ederken yakını gösteren lambalarımı yakmalıyım. Üç, öndeki arabayı geçerken yan yana gelene kadar yakını gösteren lambalar yakılır. Yeterince aydınlatılmış yol kesimlerinde sokak lambaları aydınlatılmış yakını gösteren lambalar yakılır. Gündüz gece yakın lambalar, farlarınız açık olsun. Arabaya bir zararı yoktur. Çalışan arabaya zararı yoktur. Dünyanın bazı ülkelerinde gündüzleri de far yakmak zorunludur. Gündüzlerde far yakarsanız sizi bazı özellikle şehir arası yollarda karşıdan gelen sürücüler uyarır ve sizi bazı kazalardan koruyabilir. Böyle bir alışkanlık edelim. Gündüzlerde farlarımızı yakalım. Sis lambaları yakın lambalarla beraber yakılır. Sis lambalarının süs olarak yakılması yasaktır. O sisli havalarda yakılır. Uzağa gösteren farlar, uzun hüzmeli farlar ise karanlık e, tünellerde ve geceleri karşıdan araba gelmediği sürece de uzağa gösteren farlar yakılır. Şu sayfadan mutlaka bir tane sınav sorusu çıkacak. Yakın lambalar karşıdan araba gelirken, geçerken, takip ederken yakılır. Bunları da aklımızda tutuyoruz arkadaşlar. Şimdi bir başka konu başlığındayız. Arızalı araçların işaretlenmesi ve çekilmesi. Karayolunda seyahat ediyorum. Herhangi bir nedenle arızam, aracım arızalandı, ne yapmalıyım? Her şeyden önce arızalı araç sürücüsü tüm imkanlarını kullanarak arabasını karayolu dışına çıkartmak veya banketi indirmek veya yolun en sağına çekerek işaretlemek zorundadır. Hemen eğer elektrik sisteminde bir problemim yoksa dörtlü flaşörlerimi açarım. Sonra arabamda bulundurmakta olduğum reflektör, kırmızı üçgen, üç demir ayak üzerine oturan reflektör. iki tane var. Birisini arabam önüne, birisini arabamın arkasına yerleştiririm. Reflektör araçtan ne kadar uzakta olmalıdır? Araçtan en az otuz metre uzağa ama diğer sürücülerin yüz elli metreden göreceği bir yere konmalıdır. Reflektör araçtan en az otuz metre uzağa ama diğer sürücülerin yüz elli metreden göreceği bir yere konmalıdır. Bu sınav, konunun sınav sorusu burası. Bu otuz ya da yüz elli ise arabanın doksanla giden bir arabanın emniyetle durmasıyla ilgilidir. Yani kuru asfalt düz bir yolda bir araç aniden frene basarsa yetmiş iki metrede durur. Arabanın yükü, cinsi hiç önemli değildir. Onun bir formülü var. Onlar altta üstte birbirini götürür. yetmiş iki metre. Ama ani frenleme çok tehlikelidir. Bu yüzden biz arabamızı durdururken freni aralıklarla basıp bırakarak, pompalayarak, basıp bırakarak arabamızı durdururuz. Bu durumda tekerlekler bir döner bir durur, bir döner bir durur. Bu da bizim arabamızın hakimiyetini sağlar. Bu durumda da yetmiş iki metrede durmaz, yüz kırk dört metrede durur. İşte yüz elli rakam buradan geliyor. Yani tehlike uyarı işaretleri de olay yerine yüz elli metre kala konulur. İşte burada da böyle. Yani bakın şurada araba arızalanmış olsa siz otuz metre gelip reflektörü koysanız olmaz. Şuradan bir araba dönüşte otuz metre reflektörü görür. E zaten kazıklama fren yapsa yetmiş iki metrede duruyor. O yüzden diğer sürücülere yüz elli metreden göreceği bir yere reflektörü yerleştiriyorum arkadaşlar. Bir başka konu başlığımız ise saygısız ve tedbirsiz araç sürme. Burada da kısaca bir şeylerden bahsedeceğim ve sınav sorusu var. Ee, arkadaşlar karayollarında yolda yararlananların üzerine su, çamur ve benzeri şeyleri sıçratmak, yola kül tablası boşaltmak, meyve kabuğu atmak bir trafik suçudur. Ne tür bir trafik suçuna girer? Saygısız ve tedbirsiz araç sürme suçuna girer. Seyir halindeyken telefonda konuşmak bir trafik suçudur. Tehlikeye düşecek şekilde araç kullanmak, slalom yapmak karayollarında yasaktır. Bir başka konu başlığımız ise okul taşıtları. Okul taşıtlarından da bir sınav sorusu çıkacak. Okul taşıtlarını biliyorsunuz, okul öğrenci ve hizmetlerini okuldan eve, evden okula taşıyan, valilik iznine çalışan, kendi derneklerinin yönetmeliklerini hareket eden araçlardır. Sarı siyah kuşaklı ve arka camında otuz santimetre çapında bir kırmızı ışık, içerisinde siyah dur yazısı vardır. Bu dur ışığı kapılara bağlıdır. Kapı açılırsa bu dur ışığı yanar. Yani bunun frenle bir alakası yoktur. Çünkü arkadan gelen sürücü okul taşıtının dur ışığı yandığında ne anlar? Kapı açıldı. Her an çocuklar yola fırlayabilirler. O yüzden okul taşıtının dur ışığı yandığında arkadan gelen sürücüler geçmez, durur, beklerdir. Çünkü çocuklar yola fırlayabilir. Her okul taşıtında taşıt içi düzeni sağlamak üzere rehber bir kişi bulundurulur. Okul taşıtlarının camları açılır kapalı olamaz, sabit olmalıdır. Okul taşıt önlerinde okul taşıt görevlileri vardır. Eğer okul bir ana caddede ise ve burada bir okul geçidi varsa sürücüler okul geçit görevlilerinin uyarılarına uymak zorundadırlar. Bir başka konudayız. Asli kusurlar. Trafik kazaları iki türlüdür dedim. Kazaya karışan iki sürücü de hatalıdır ya da bir tarafın hiç hatası yoktur. Tamamen bir hatalıdır. Tamamen bir tarafın hatalı olduğu pozisyonlara biz asli kusurlar diyoruz. Bunlardan birisini yaparsanız diğer tarafın tüm maddi tazminatını ödemek zorunda kalırsınız. İşte ben buraya tahtaya aldım. Şu anda tahtada bu on asli kusur, buradan bir tane sınav sorusu çıkacak. Kırmızı ışıkta geçip de kaza yaparsanız. Taşıt giremez levhası bulunan yola girmek. Ne demek bu? Tek yönlü yola ters taraftan girmek.
Karşı yönden gelen arabaların yol bölümüne girmek, arkadan çarpmak, manevraları yanlış yapmak, kavşaklarda ilk geçiş haklarına uymamak, daralan yollarda geçiş kolaylığı sağlamamak, uygun şekilde park etmiş araçlara çarpmak, yani uygun şekilde park etmiş derken park yerine park etmiş araçlara çarparsanız sekize sekiz hatalısınız. Buradan da bir tane sınav sorusu çıkacak arkadaşlar. Buna da dikkat ediyoruz. Bir başka konu başlığımız çevre bilgisi. Çevre bilgisinden bir tane sınav sorusu çıkacak. Çevre bilgisiyle ilgili hemen sorularını söylüyorum. İnsanı etkileyen ve insanlardan etkilenen dış ortama ne denir? Çevre denir. Çevre kirliliğini önlemek amacıyla yapılan çalışmalara ne denir? Çevre koruma denir. Çevrede bozulma meydana getirecek miktarda çevreye boşaltılan maddelere ne denir? Atık denir. Kişilerin huzurunu, ruh ve beden sağlığını bozacak şekilde çıkartılan istenmeyen seslere ne denir? Gürültü denir. En çok çıkan sınav sorusu bu. Taşıtlar egzozlardan çıkan karbon monoksit miktarı ne kadar olmalıdır? Hareket halinde yüzde dört buçuk, rölantide yüzde üç buçuktan daha fazla olamaz. O yüzden araçlarımızı muayene istasyonlarına götürürken bu değerlendirilir. Çünkü karbon monoksit gazı insanı zehirleyen en, en önemli gazlardan birisidir. Bunlar kontrol edilir. Katalitik konvertörler egzozdan çıkan zehirli gazların zehirleyici etkilerini azaltır. Katalitik konvertör her arabada yoktur. Olan arabanın egzoz sisteminde bir ayrıca bir aparattır. E, e, zehirli gazların zehirleyici etkilerini azaltır. Uygun viteste gidilmesi çevre kirliliğini önleme açısından olumlu bir davranıştır. Araçların bakımının zamanında uygun şekilde yapılması yakıt tasarrufuna katkı sağlar. Dersimizi bitirdik. Hepinize başarılar diliyorum. Ben Anadolu Sürücü Kursları Trafik ve Çevre Bilgisi Öğretmeni Hayati Sözen. Hepinize başarılar diliyorum tekrar.